Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Yanında çok kıymetli hocam, eski dostumuz değil mi? Ailece. Çok seviyorum, bak hanım da burada. Satış ve motivasyon koçu Ercan Telci. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk.
Ay sizi de böyle alkışsız ilk kez sundum. Bir şey söyleyeceğim, bir alkış isterim hocam çünkü hep alkış ve motivasyonlarla sahneye çıkar değil mi?
Evet. Evet.
Genelde böyle. Şimdi size aslında soru değil de biraz sohbet edip merak ettiklerimi soracağım. Böyle teknik soruları unutalım. Çünkü elimde çok kıymetli kitaplarınız var. Onlarla ilgili de sohbet etmek isterim. Bu 2019'da çıkardığımız bir kitabımız. Bu daha bebek, yeni değil mi?
Evet.
Yunus Diliyle Satış.
Yunus diliyle satış.
Bunların hepsi hocamın kitapları. Lütfen satışla ilgili, motivasyonla ilgili, kariyerinizle ilgili aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka iletişime geçmelisiniz derim. Bu kitapları alın derim. Şimdi sizin hep enerjiniz böyle mi ya?
Böyle.
Yüksek.
Hep böyle yüksek. Enerjim hep yüksektir.
Şimdi bizim de enerji ve motivasyon sorunumuz var.
Evet.
Ülkece var.
Evet.
Bize neler tavsiye edersiniz? Motivasyonumuzu arttırmak için neler yapabiliriz mesela?
Bircancığım, motivasyon sizi sabah yatağınızdan coşkuyla kaldırıp buraya getiren nedendir.
Bak şimdi.
Şunu sorun kendinize. Ben sabah yatağımdan coşkuyla, ayaklarım tersi tersine değil, ileri ileri işime, mesleğime, uğraştığım bir konuya nasıl kalkıp da coşkuyla gidiyorum? İşte o sebebi, o nedeni bulduğun zaman motivasyonu bulmuş oluyorsun.
O motivasyon. Aa, benim bazen geri geri gidiyor. Bak geri geri gittiği dönemler oldu.
O zihinsel yorgunluk.
O yorgunluğun sözü, <laughs> o başka bir konu.
O zihinsel yorgunluk, o aşk değil.
<laughs>
Hani Neşet Ertaş'a sormuşlar. Ya hocam demişler Neşet Ertaş'a.
Ne demiş?
80 küsür yaşındasınız. Bir gün Avusturya'da, bir gün Sivas'ta, bir gün Malatya'da, bir gün Almanya'da. Siz hiç yorulmaz mısınız? Aşkım biterse yorulurum demiş.
Ay.
İnsanı coşturan, koşturan, aştıran dağlara aşk. Ben sizi yıllardır takip ediyorum, izliyoruz ve bir noktada büyük zirvelerde, konferanslarda kesiştik, bir araya geldik ve bakıyorum hatta zaman zaman eşime diyorum ya benim mi enerjim, motivasyonum yüksek, Bircan Hanım'ın mı?
Bir araya geldik. Evet, çok keyifli. Kapışırız biliyor musun eşim?
<laughs> Çünkü her sabah o coşkuyla nasıl, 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 nasıl bunu sağlıyorsunuz.
Vallahi kapışırız. İkimizin de enerjisi. Böyle işte bu kadar kıymetli ekiple çalışmak.
Dolayısıyla motivasyon konusunda en önemli iki şey var. En önemli. Birincisi hedef, ikincisi de amaç.
Amaç.
Evet. Bir insanın eğer yaşamsal hedefleri varsa ve yaşam amacı varsa işte o onu sabah yatağından kaldıran ana etken oluyor. Harvard'lı bir profesör var.
G. Fox diyor ki bir insanı diyor motive eden temel üç şey vardır diyor. Yani bir insanı, daha doğrusu düşünceleri harekete geçiren üç şey vardır diyor.
Hı.
Bir insan düşüncede kalıyor. Bir, motivasyon diyor. Yani düşüncenin harekete geçmesi için bir kere bir motivasyon şart.
Önce arabayı çalıştır.
Evet. İkincisi diyor etken diyor. Yani birinin onu dürtmesi, birinin güdülemesi, birinin itmesi.
Ha.
Etken de çok önemli. Ve üçüncü olarak da diyor ki birazcık da diyor imkan.
İmkan.
Birazcık da imkan. İmkansız da olmuyor.
Ha. Bak bu çok realistmiş bak.
Bunlar evet önemli. Bana soruyorlar, bir sorunun başında da sordunuz. Hocam siz kendi motivasyonunuzu nasıl sağlıyorsunuz diye. Orada da en önemli şey şu. Ben gittiğim bütün şirketlerdeki kurumsal satış ve pazarlama eğitimlerinde ve motivasyon konuşmalarımda zaman zaman bu soru çok geliyor. Hocam diyorlar, biz sizin gibi nasıl enerjik, nasıl motivasyonu yüksek, nasıl istediğimiz yere ulaşabiliriz? Ben de bazen şakayla karışık diyorum ki ismin ne? Tuğrul. Kaç yaşındasın? 27. Beni bırak. Senin motivasyonun neden düşük onu konuşalım diyorum.
Ha.
Senin motivasyonun neden konuşalım?
<laughs>
Şimdi buradan kendime gelecek olursam benim keşfettiğim şey şu Bircan Hanım. Zaman zaman motivasyonumuz düşer.
Düşer.
Evet, psikolojik olarak etkilenebiliriz. Gardımız düşebilir. İnsanız. Aşık Veysel, toprak oldum da dayandım. Taş olsam yandım idi diyor. Ha, şimdi ne yapacağız?
Oo.
Bircan Hanım'la Ercan Telci o düşen motivasyonunu nasıl yükselecek? Bunun iki tane sebebi var. Bu iki şeyi yaparsak motivasyonumuz gerçekten hemen artabiliyor.
Bir.
Birincisi şu.
Buyurun.
Geçmiş başarılarımızı takdir etmek. Yani diyecek ki ya Bircan Hanım diyecek ki kendi kendine veya Ercan Telci, ya sen geçmişte çok başarılı şeyleri imza attın.
Ha.
Birincisi bu. Geçmiş başarılarımızı kutlayıp oradan küllerden yeniden doğmak. Sen geçmişte bunu başardın, yaptın, gene yaparsın demek.
2.
İkincisi de geçmişten sonra gelecek.
Hı.
İşte bizi coşturan, koşturan, temel yataktan kaldıran o aşk ne? O tutku ne?
Hedefler galiba.
Hedefler ve amaçlar.
Hayaller.
Hedefler ve amaçlar. Gayeler.
Gayet.
Evet. İşte o da o zaman bizi...
Allah aşkına bakın not alın. Bu Ercan hocamın söyledikleri gerçekten parayla bulamayacağınız kıymetli değerler. Ben not alıyorum. 1, 2. Benim için çok kıymetli. Nerede ne konuşsa not alırım. <laughs> Şimdi bir de tabii siz çok deneyimlisiniz ve doğuştan da bir şansınız var.
Evet.
Kendinizi motive ediyorsunuz ama bazı başarılar doğuştan mı gelir yoksa yetenek yani deneyim mi önemlidir?
Şimdi evet, bazen şu şekilde de sorabiliyorlar. Hocam, satış ve pazarlamacılar doğuştan mı olur yoksa sonradan mı olur?
Hı. Evet.
Yani bunu da bu tarzda soranlar da var.
Hı hı.
Sizin gibi işte yetenek mi, deneyim mi yoksa
Deneyim mi? Genetik mi?
genetik mi?
<chuckles>
Şimdi bununla ilgili Chicago Üniversitesi'nden Profesör Benjamin Bloom bir araştırma yapıyor. Ve araştırmaya yaklaşık 7 yılını ayırıyor. Ve bu araştırmada dünyanın en iyi atletizmcileri, en iyi koşucuları, en iyi sporcuları, hatta bunun içinde Ronaldo'lar var, Messi'ler var, bizim Türkiye'den Mete Gazozlar var gibi düşünebilirsiniz. Bütün dünyada her alanda, piyanoda, satrançta, sporda, atletizmde, futbolda, basketbolda, ya bu insanların dünya çapında başarı kazanmış bu insanların çalışmalarına etken olan acaba gerçekten genetik mi yoksa sonradan deneyimleri mi?
Hı.
Bulduğu sonuç hiç de şaşırtıcı değil. Sonuç şu: bu insanların çocukluk yaşlarında birileri bunlara dokunmuş. Dokunanlar kimler? Babası olabilir.
Hımm.
Ronaldo, Cristiano babası dokunmuş. Öğretmeni olabilir.
Hımm.
Yani dürten, teşvik eden birileri, bir rehber olabilir. Yaşadığı can alıcı bir olay olabilir. Ben size şöyle bir soru sorsam, desem ki Bircan Hanım, siz çok başarılı bir yayıncısınız, bir sunucusunuz, bir televizyoncusunuz. Şöyle geçmişe baktığınız zaman ve başarılısınız. Sizin başarınız doğuştan mı geliyor? Yoksa birileri size vesile oldu mu, teşvik etti mi, dokundu mu? Mutlaka hayatınızda size dokunan bir mentör, bir usta, bir yol rehberi mutlaka olmuştur.
Dokundu, değil mi? Rehber. Var. Doğru, doğru.
Mutlaka olmuştur ve onların vesilesiyle buraya gelmişsinizdir. Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki, yola rehbersiz çıkan iki günlük yolu yüzlerce yılda alır. Danış, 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 danışacak bir şey bulamazsan taşa danış. Nerede diyor bir çıplak, bir fakir, iki eli başının arasında birisini bulursan ve görürsen bil ki bir ustadan kaçmıştır.
Vay be! Çok güzel ya.
Ya, bizi işte ustalar pişiriyor. Hamdım, yandım, piştim.
İşte.
Diyor ya o büyük bilim insanları, yeryüzünün atomcuları, fizikçileri, benim buraya gelmem, buraya devlerin omuzuna basmam sebebiyle diye.
Basma.
Ya mutlaka hayatımızda bize bir yol rehberi olan var.
Deneyimin çok kıymetli olduğunu altını çizdik. O zaman buradan hareketle şunu da sormak isterim. Satış ve pazarlamada satışın iş dünyasındaki önemini soracağım ama herkes satışçı olabilir mi? Aslında bunu sormak istiyorum.
Evet, bu da çok harika bir soru. Müthiş.
Burada eğitmenler ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Bir takım eğitmenler, satış eğitmenleri, pazarlama eğitmenleri evet olabilir diyor. Ama bana sorarsan olamaz.
Hımm.
Neden? Neden? Şöyle, nedenini söyleyeyim. Olabilir ama bir şartla. Bir şartla.
Heh.
Bu satış pazarlama profesyonelliği Avrupa'da ve Amerika'da profesyonel bir disiplin, bir iş insanı, bir iş adamı kıyafetinde gidiyor. Bir vizyonu var. Bizim Türkiye'de apartmanın kapılarında dilenciler ve satıcılar binaya giremez yazıyor.
Giremez. Ay, bravo.
Evet. Dolayısıyla şu şartla olur. Eğer kişi ben bu mesleğin hakkını vereceğim, bunu profesyonel yapacağım, bu işi Bircan Hanım gibi yapacağım, gece gündüz çalışarak, ustalarla pişerek, alnımın teriyle diyorsa evrelerden usta çırak kalfa okey yapabilir.
Gibi.
Ama hop sokaktan aldın birini, bu satışçı, böyle satışçı olmuyor.
Olmaz.
Bunu eğitirsek o zaman olur.
Peki o zaman güçlü bir eğitimin temel özellikleri gerekiyor bize. Eğitirsek dediniz ya, bunun için bize temel özellikleri söylemeniz lazım. Mesela güçlü ve doğru bir eğitim için bize ne gerekiyor?
Ya bir kere güçlü ve doğru eğitim için Kutat Kubilik 1200 sene önce danışmak gerekirse bir bilene danışmak gerekir demiş.
Ya ne güzel söylediniz.
<laughs> Göz odur ki dağın ardını göre, akıl odur ki başa geleceği bile söylemiş. Şimdi Benjamin Franklin bununla ilgili müthiş bir şey söylüyor.
En sevdiğim arkadaşım.
Evet, diyor ki bana diyor söylersen unuturum. Anlatırsan, gösterirsen hatırlarım.
Hatırlarım.
Ama diyor beni işin içine dahil edersen ben o zaman öğrenirim diyor.
Yaparsam bilirim. Süper.
Evet. Çinli bilgelerin müthiş bir sözü vardır. Bir uygulamalı örnek 1000 sözcükten iyidir diye.
Yani uygulayacak mıyız?
Evet. Bu işin temel şartı doğru bir eğitim. Artık günümüzde eğitim şu değil. Bas PowerPoint'e anlat değil. Eğitimin içinde eğer bir uygulama varsa, iki sorgulama varsa, araştırma varsa, istişare varsa, karşılıklı müzakere varsa, birbirimizden öğreniyorsak, Çinli bilgelerin müthiş bir sözü var.
Hı hı. Hı hı.
Bende bir elma var, sende bir elma var, değiştirdik ikimizde bir elma var. Sende bir bilgi var, bende bir bilgi var, değiştirdik ikimizde birer bilgi var.
Hımm.
Dolayısıyla beyinler bir araya gelerek, istişare ederek, müzakere ederek, tartışarak, uygulatarak, oyunlaştırarak, eğlendirerek günümüzün eğitim şekli bu.
Bu.
Evet, Yeni nesil gençlik de bunu arıyor.
Diğer türlü.
Artık sıkıcı, uzun uzun yazılar, anlatmalar değil.
Yok.
Yani eğitimin içine bir Nasrettin Hoca katacaksın.
Evet.
Bir oyunlaştırma katacaksın. O kişiyi dahil edeceksin. Çiviyi çakacaksın.
Bir de birazcık uzun ve ağdalı türlerden uzak durmak lazım değil mi?
Evet.
Çünkü biz zaten artık hep kaydırma şeyiz ya, nesliyiz ya. Dikkat dağılıyor.
İş bilenin, kılıç kuşananın demişler.
Kılıç Hoşan'ın. Şimdi
Karacaoğlan at var, meydan yok. Meydan var, at yok demiş.
hocam enerjisine bakar mısınız? Ne kadar güzel ya.
<laughs>
Peki başarılı ya da başarısız olma kriteri var mı?
Evet.
Yani neye göre bunu belirliyoruz?
Şimdi Nasrettin Hoca bakkala gider.
Heh.
Der ki un var mı? Var. Şeker var mı?
Ay Mahmut Tuncer bu.
Bir dakika.
<laughs>
O Nasrettin Hoca. Bunu söyleyen Nasrettin Hoca'dır.
Öyle mi? Ben Mahmut Tuncer.
13. yüzyılda büyük filozof. Un var mı? Var.
Var.
Şeker var mı? Var.
Var.
Neden helva yapmıyorsun der.
He.
Şimdi her şey düşünce yapımızda gizli. Harvard Üniversitesi tam 16 bin iş insanı ve satıcı pazarlamacıyla yaklaşık 600 yıl süren uzun bir çalışma yapıyor. Çalışmanın konusu şu. Neden bazı insanlar başarılı, neden bazı insanlar başarısız?
Evet.
Neden bazıları çok güzel bir hayat yaşarken lüks içinde, neden bazıları ömrünün sonuna kadar öyle küçük lokmalar var buluyor?
Cevap var mı ki? Gerçekten.
Bulduğu cevap Harvard Üniversitesi'nin zihinsel. Biz zihnimizde fakiriz, zihnimizde zenginiz, zihnimizde hastayız, zihnimizde mutluyuz. Zihin senin başarılı olup olmayacağını ortaya koyan temel etmen.
Ay bu zihinde fakirlik falan var ya, gerçekten doğru ya.
Evet, evet. Bakın Shakespeare bir oyununda, buna müthiş bir örnek vereyim Bircan Hanım. Müthiş bir örnektir. Yani duyduğunuzda inanamıyorum diyeceksiniz. Shakespeare bir oyununda bir kişiye diyor ki kral oynayacaksın. Adam diyor ki ben nasıl oynarım? Nasıl? Ben kral oynayamam ki. Çünkü düşünce dağarcığı. Ben küçücük bir oyuncuyum. Yapamam diyor. Shakespeare diyor ki çık kral oyna. E nasıl yapacağım diyor. Sana diyor kral gibi davrandıklarında sen zaten kral olacaksın diyor. O kıyafetin eline bürüneceksin diyor. Zihinsel.
Aslında süremiz bitti ama benim bir soru daha sorma hakkım olsun lütfen.
Hadi bakalım. <laughs> Ama zor olsun sorunuz.
En zorunu soruyorum.
<laughs> Evet, en zor olsun.
Yapay zeka.
Evet.
Şimdi bu çağda yapay zeka tarafından devralınmış bazı şeyler var mı? Mesela bizden aldılar mı her gücü?
Bizden almadılar. Bir kere yapay zeka nedir, ne değildir?
Hı.
Buradan bakmak lazım.
Hadi öyle olsun.
Yapay zeka, Bill Gates'e sorarsan kişisel asistanımız diyor.
Evet.
Ama büyük bir veri havuzu, büyük bir algoritma, büyük bir dil bilimi. İçeride insanların yüklediği büyük bir makina. Eğer biz yapay zekayı bir araç olarak kullanırsak, işimizi kolaylaştırmak için bir asistan olarak kullanırsak, insan makine işbirliğinde iyi bir yere gider. Ama son olarak sözlerimi şöyle tamamlayayım Bircan Hanım. Yapay zekayı kimin kullandığı çok önemli bugün. Bu kalem benim elimde. Ben bu kalemle istersem yazı yazarım, istersem de ucu sivri her şeyi yapabilirim.
Kitap yazarım. Doğru.
Dolayısıyla kötü niyetli insanların içinde seslerimizi, görüntülerimizi klonlayarak her türlü tehlikeli yerlere gidebilir. Ama iyi niyetli, güzel insanların önderliğinde bizi ufuklara götürebilir.
İşte gerçek doğru cevap.
Evet.
Çok merak ettiğim bir şey soracağım. Bir tanecik cümleyle Yunus diliyle satış ne demek?
Tamam. Yunus diliyle satış şu demek. İyi bir insan olmadan iyi bir satış danışmanı olmaz demek. Yunus, balların balını buldum, kovanım yağma olsun diyor. Neydi balların balını? Aşk, sevgi. Sevgi iyileştirir. Güzel insan iyileştirir. Mutluluk iyileştirir.
Ay bu muhteşem sözlerle Ercan Hocam'ı uğurluyorum.
Evet. <laughs>
Yine alkışlarla uğurlamak istiyorum.
Evet.
Harikaydı.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi uğurlarken biz sabah kahvemize devam edeceğiz.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.